Merhaba, bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Bugün elimizde e, sizden gelen çok kritik bir not var. Şöyle diyor: tesislerde iş sağlığı ve güvenliği sistemi oluşturmak ve yürütümünü sağlamak. Yani tek bir cümle ama e, anlamı çok derin.
Kesinlikle öyle. Özellikle hani fiziksel risklerin olduğu yerler için fabrikalar, şantiyeler, depolar, aklınıza neresi gelirse bu cümle hem bir hedefi gösteriyor hem de aslında bitmeyen bir süreci özetliyor.
Evet, bizim amacımız da tam olarak bu. Bu yoğun ifadenin katmanlarını biraz aralamak. Yani ne demek istiyor, neden bu kadar önemli, pratikte ne gibi zorlukları var? Belki de hani gözden kaçan detayları neler, bunları sizin için konuşacağız.
Şöyle düşünün, bu bir yolculuk gibi. Önce bir yapı kuruyorsunuz, sonra da o yapının e, gerçekten yaşamasını, işlemesini sağlıyorsunuz. İki ayrı şey gibi dursa da aslında tamamen iç içe.
İşte tam bu noktada ilk ilginç ayrıma geliyoruz sanki. Oluşturmak ve yürütümünü sağlamak. Kulağa yakın gibi geliyor ama e, biraz deşince farkları göreceğiz. İsterseniz ilk adımla, yani oluşturmak ile başlayalım. Bir İ S G sistemini oluşturmak deyince ne anlamalıyız? Sadece prosedürü yazmak mıdır olay, yoksa daha mı fazlası?
Çok iyi bir nokta. Oluşturmak deyince genelde akla böyle bitmiş, tamamlanmış bir şey geliyor. Ama İ S G'de bu e, daha çok aktif bir inşa süreci. Yani sürekli devam eden bir temel atma işi gibi. Sağlam bir bina yapıyorsunuz ve temelini atıyorsunuz.
Peki bu temeller neler? Yani bir İ S G sisteminin olmazsa olmazları, ana direkleri neler?
Her şeyden önce o tesise özgü riskleri anlamakla başlıyor iş. Yani kapsamlı ve dürüst bir risk değerlendirmesi yapmak şart. Hangi tehlikeler var, makinalar mı, kimyasallar mı, yoksa hani ergonomi mi, psikososyal riskler mi? Bunlar kimi nasıl etkiler? Operatörü mü, bakımcıyı mı, ziyaretçiyi mi? Ve tabii riskin büyüklüğü ne? Bunu yapmadan atılacak her adım biraz boşa kürek çekmek gibi olur.
Anladım. Yani önce bir tehlike haritası çıkarmak gerekiyor, öyle mi?
Aynen öyle. O harita çıkınca kurumun İ S G politikasını belirlemek gerekiyor. Yani niyetimiz ne, hedeflerimiz neler, taahhüdümüz ne? Bu politika duvara asılacak bir kağıt değil sadece. Kararlara yön veren bir pusula olmalı. Sonra da görevler, sorumluluklar. Bunlar netleşmeli. Kim neyden sorumlu? En tepeden en aşağıdaki çalışana kadar.
Bu sorumluluk konusu kritik gibi. Hani hep denir ya, herkes sorumluysa aslında kimse sorumlu değildir diye.
Çok doğru bir tespit. O yüzden netlik şart. Sonrasında tabii bütün bunları destekleyen dokümanlar lazım. İşte güvenli çalışma talimatları, acil durum planları, eğitim kayıtları, denetim formları, bunlar sistemin hem hafızası hem de kullanım kılavuzu gibi.
Ve tabii tüm bunlar yasalara uygun mu? Mevzuata, standartlara bakmak lazım sürekli.
Anlıyorum. Buraya kadar olan kısım sistemin daha çok iskeletini kurmak gibi. Ama iskelet tek başına yetmiyor, değil mi? Sanırım o kritik ayrım burada daha da netleşiyor. Diyelim ki harika bir sistem kurduk kağıt üzerinde. Prosedürler tamam, riskler tanımlı. Peki bunu raftan indirip gerçekten yaşayan bir şeye dönüştürmek. Yani nottaki gibi yürütümünü sağlamak. Bu ne demek? Pratikte neye benziyor bu çaba?
İşte e, işin belki de en meşakkatli ama en değerli kısmı burası. Yürütümünü sağlamak demek, süreklilik demek, adanmışlık demek, adaptasyon demek. Yani bu tek seferlik bir iş değil, sürekli devam eden bir maraton. Sistem kağıt üzerinde harika olabilir ama sahada işlemiyorsa, çalışanlar benimsemiyorsa, e, sürekli iyileştirilmiyorsa pek bir anlamı kalmıyor açıkçası.
Peki bu maratonu koşarken ne yapmak lazım? Sistemi yürütmek için hangi adımlar atılmalı?
Öncelikle çalışanların bu sistemi anlaması lazım. Neden var? Bana ne faydası var? Benim rolüm ne? Bu da sadece kural ezberleten eğitimlerle olmaz. Risk bilincini artıran, doğru davranışları gösteren interaktif ve e, sürekli eğitimlerle olur. Hani çalışan niye baret takıyorum sorusuna kural böyle diye değil de çünkü başımı koruyor, eve sağ salim gitmemi sağlıyor diye cevap vermeli içinden gelerek.
Eğitim şart ama tek başına yeter mi? Herkesi eğittik diyelim, sonrası?
Yetmez tabii ki. Sistemin sahada gerçekten hani kağıttaki gibi işleyip işlemediğini görmek için düzenli denetimler, gözlemler şart. Ama buradaki amaç ceza kesmek değil, hani birilerini yakalamak değil, zayıf noktaları bulmak, uygulama farklılıklarını görüp düzeltmek. Sistemin sağlık kontrolü gibi düşünün. Bir de sadece kazaları değil, ramak kala dediğimiz olayları da raporlamayı teşvik eden bir kültür lazım.
Ramakkalalar, yani kıl payı atlatılan olaylar. Bunlar niye bu kadar kritik?
Çünkü her ramak kala aslında bize bir şey anlatıyor. Bak burada bir sorun var. Bugün olmadı ama yarın kaza olabilir diyor. Bedava ders bunlar aslında. Eğer çalışanlar hani başıma iş gelir mi korkusu olmadan bunları rahatça bildirebilirse, kurum bunlardan ders çıkarıp daha büyük kazaları önleyebilir. İşte proaktif güvenlik dediğimiz şeyin temeli bu. Sonra bu raporlar incelenmeli, kök nedenler bulunmalı ve düzeltici, önleyici faaliyetler başlatılmalı. Ve en önemlisi takip edilmeli. Çözüm işe yaradı mı, yaramadı mı? Bunu görmeden olmaz.
Peki tüm bu mekanizmayı kim döndürecek? Yönetimin rolü ne kadar önemli burada?
Yönetimin rolü sadece önemli değil, olmazsa olmaz. Üst yönetimin görünür desteği, liderliği, kaynak ayırması olmadan hiçbir İ S G sistemi ayakta kalamaz.
Bu destek de sadece lafta kalmamalı. Hani toplantıda güvenlik önemli demek yetmez, sahaya inmek, ilgi göstermek, İ S G performansını diğer iş hedefleri kadar ciddiye almak. Kurallara önce kendileri uymak. Eğer yönetim İ S G'yi sadece bir masraf kapısı, yasal zorunluluk olarak görüyorsa, o kültür yeşermez, çalışan da bunu anlar zaten, sistemi sahiplenmez.
Yani yönetimin duruşu domino taşı gibi tüm kuruma yayılıyor.
Kesinlikle. Ve tabii bir de çalışan katılımı var. Güvenlik sadece İ S G uzmanının işi değil. Sahadaki riski en iyi bilen o işi yapandır. Onları dinlemek, önerilerini almak, risk değerlendirmelerine çözüm bulmaya katmak, bu hem sistemi daha iyi yapar hem de çalışanların bu bizim sistemimiz demesini sağlar. Özetle, yürütümünü sağlamak, İ S G'yi kağıt üzerindeki prosedürlerden çıkarıp, yaşayan, nefes alan, herkesin içinde olduğu bir kurum kültürü haline getirmek demek. İşte oluşturmakla arasındaki temel fark bu. Biri binayı yapar, diğeri o binaya hayat verir.
Bu ayrım şimdi çok daha netleşti. Biri plan, proje, inşaat, diğeri ise o binayı yaşanır kılmak, sürekli bakımını yapmak. Peki notta bir kelime daha vardı dikkat çeken, tesislerde. Bu vurgu niye önemli? Yani İ S G sistemi her yerde aynı mıdır? Bir teknoloji ofisiyle bir dökümhane için aynı reçete işler mi?
Asla işlemez. O tesislerde vurgusu çok kritik. Çünkü İ S G'de bağlam her şeydir. Evet, temel prensipler aynıdır. Riski değerlendir, kontrol et, eğit, denetle. Ama bunların nasıl yapılacağı, hangi risklere odaklanılacağı, hangi kontrollerin seçileceği tamamen tesisin türüne, yaptığı işe, kullandığı teknolojiye, hatta yerine göre değişir.
Yani felsefe aynı ama uygulama tamamen e, tesise özel oluyor. Nasıl örnekler verebiliriz buna?
Şöyle düşünelim, bir çağrı merkezi. Oradaki ana riskler ne olabilir? Uzun süre oturmaktan ergonomik sorunlar, ekrana bakmaktan göz yorgunluğu, belki stres, acil durumda tahliye. Öncelikler bunlar olur. Sistem de bunlara odaklanır. Ergonomik sandalye, mola düzeni, stres yönetimi eğitimi gibi.
Peki ya bir kimya tesisi?
Orası bambaşka bir dünya. İşte toksik kimyasallar, yanıcı maddeler, sızıntı, patlama, yangın riskleri. Bunlar ön planda. Dolayısıyla sistem, kimyasal depolama kurallarını, sızıntı dedektörlerini, belki patlamadan korunma dokümanını, özel K K D'leri yani kişisel koruyucu donanımları, gaz maskesi gibi, kimyasala dayanıklı eldiven gibi şeyleri içermeli. Çok daha detaylı acil durum planları gerekir, belki kilitleme, etiketleme gibi özel uygulamalar.
Loto dediniz, o ne demekti tam olarak? Biraz açar mısınız?
Tabii, Loto yani kilitleme etiketleme, özellikle bakım onarım işleri sırasında makinaların tehlikeli enerji kaynaklarının elektrik, hidrolik, hava basıncı gibi kontrol altına alınmasıdır. Makinanın yanlışlıkla çalışmasını veya enerjisinin boşalmasını engeller, çalışanı korur. Bu bir ofiste pek aklınıza gelmez ama fabrikada hayat kurtarır.
Anladım. Tehlikeli enerjiyi kesip üzerine kilit ve etiket takarak uzak dur, çalışma var demek gibi bir şey.
Aynen öyle. Özeti bu. Benzer şekilde inşaatta yüksekten düşme, kazıda göçük, iş makinesi çarpması riskleri ön plandayken, gıda üretiminde hijyen, çapraz bulaşma, kesikler daha önemli olabilir. Yani tesislerde kelimesi bize diyor ki İ S G sistemi konfeksiyon değil, her tesise özel, hani terzi dikimi gibi tasarlanmalı ve uygulanmalı. Risk değerlendirmesi de, eğitim de, denetim de, K K D seçimi de o tesise özel olmalı. Bağlamı kaçırırsanız sistem baştan işlevsiz kalır.
Bu terzi dikimi benzetmesi çok iyi oturdu. Standart takım elbise herkese uymaz, standart İ S G sistemi de her tesise uymaz. Peki, tüm bu konuştuklarımızı birleştirelim. Bu notu bize gönderen ve bu konuya kafa yoran sizin için, dinleyicimiz için neden bu kadar önemli bütün bunlar? Yani bir sistemi sadece kurmak ile onu gerçekten uygulamak arasındaki farkı anlamak, bunu tesisin özel koşullarına göre yapmanın gerekliliğini kavramak, pratikte ne ifade ediyor? Neden bu çabaya değer?
Bunun cevabı birkaç katmanlı ama en başta her şeyin ötesinde insani boyut var. İyi işleyen bir İ S G sistemi demek, daha az kaza, daha az meslek hastalığı demek. İnsanların akşam evlerine, sevdiklerine sağ salim dönebilmesi demek. Çalışanların kendilerini güvende, değerli hissetmesi demek. Bu her şeyden önce temel bir ahlaki sorumluluk. Bu farkı anlamak da bu sorumluluğu doğru dürüst yerine getirmenin ilk adımı aslında.
İnsani boyut kesinlikle en önemlisi. Peki işletme tarafından bakınca bu sadece bir yasal zorunluluk ve masraf mı yoksa başka faydaları da var mı?
Elbette yasalara uymak, cezalardan, davalardan, hatta işin durdurulmasından kaçınmak önemli bir neden. Ama işin sadece bu tarafını görmek resmi eksik okumak olur. Güvenli bir ortam, çalışan moralini, bağlılığını direkt etkiler. İnsanlar sağlıklarının önemsendiği yerde daha mutlu, daha motive çalışır. Bu da devamsızlığı azaltır, belki personel değişim hızını düşürür. İyi elemanları çekmek ve tutmak için de önemli bir faktör.
Yani çalışan memnuniyeti ve yetenek yönetimiyle de direkt bağlantılı.
Kesinlikle. Bir de m, genelde gözden kaçan bir şey var. İyi yönetilen İ S G uzun vadede verimliliği de artırabilir. Nasıl mı? Ee, kazalar yüzünden üretim durmaz, ekipman hasar görmez, iş akışları daha düzenli olur, çalışanlar işine daha iyi odaklanır. Yani güvenlik, verimliliğin düşmanı değil, doğru yönetilirse destekçisi olabilir. Artı, İ S G'ye önem veren, bunu gösteren şirketlerin itibarı da artar. Hem toplumda hem müşteriler nezdinde. Hele günümüzde bu kurumsal sorumluluk, sürdürülebilirlik konuları bu kadar önemliyken bu ciddi bir avantaj olabilir.
Öyleyse bu sadece bir gider değil, aynı zamanda bir yatırım. Hem insana hem de şirketin geleceğine yapılan bir yatırım.
Maliyetleri düşüren, verimliliği arttıran, itibarı güçlendiren ve en önemlisi insan hayatını koruyan stratejik bir adım. Bu yüzden oluşturmak ile yürütmek arasındaki farkı bilmek, uygulamayı tesise özel yapmak sadece bir detay değil, başarının anahtarı. Bu farkındalık, İ S G'yi bir angarya olmaktan çıkarıp işin doğal ve değer katan bir parçası haline getiriyor.
Harika bir özet oldu. O zaman kısaca bir toparlayalım. Bugün sizin notunuzdan yola çıktık ve tesislerde iş sağlığı ve güvenliği sistemi oluşturmak ve yürütümünü sağlamak ifadesinin katmanlarına baktık. Gördük ki sistemi oluşturmak yani tasarlamak, kurmak işin başlangıcı. Asıl mesele onu yürütümünü sağlamak. Yani canlı, dinamik, sürekli gelişen ve o tesise özgü koşullara uyum sağlayan bir yapıya dönüştürmek. Bu da tek seferlik bir iş değil, sürekli bir döngü ve adanmışlık gerektiriyor.
Çok güzel özetlediniz. Belki son bir şey ekleyebilirim. Tüm bu sistemlerin, prosedürlerin, denetimlerin kalbinde hep insan var. Sistem kağıt üzerinde ne kadar mükemmel olursa olsun, başarısı onu uygulayan, sahiplenen, geliştiren insanlara ve bunu destekleyen kültüre, liderliğe bağlı. En iyi prosedür bile eğer çalışan anlamazsa, benimsemezse, uygulamazsa bir kağıt parçası olarak kalır. Güvenliği sağlayan şey belgeler değil, davranışlardır, tutumlardır, ortak bir anlayıştır. Belki de buradan yola çıkarak kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Kendi çalıştığım yerde bu illa büyük bir tesis olmak zorunda değil. Bir ofis, bir dükkan, hatta evden çalıştığınız ortam bile olabilir. Güvenli biraz daha bilinçli, biraz daha proaktif düşünmek için yarın atabileceğim küçük, somut bir adım ne olabilir? Belki sadece etrafa bir kere daha dikkatli bakmak bile bir başlangıçtır.
Üzerinde düşünmeye değer, gerçekten hepimize dokunan bir soru. Bu derinlemesine analizimize temel olan değerli notunuzu bizimle paylaştığınız için size çok teşekkür ederiz. Umarız bu sohbet konuya farklı bir pencereden bakmanıza vesile olmuştur. Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.